AstrodehA ailesinin değerli okurları, haftanın gökyüzü enerjileri karanlıkların dağılacağı, aydınlıkların başlayacağı etkileri getiriyor yaşamlarımıza. Gizli kalmış pek çok gerçeğin gün yüzüne çıkacağı, saman altı edilmiş meselelerin, gayri ahlaki işlerin ve olayların deşifre olacağı enerjilerle karşı karşıyayız. Bu hafta yatırım planları ile ilgili konularda da gökyüzü dikkati elden bırakmamamız adına uyarıyor her birimizi. Bilmediğimiz alanlara yatırım yapmaktan uzak durmalı, bildiğimiz alanlarda yatırım planları için uzmanlarla istişare halinde olmalıyız. Hafta boyunca içgüdülerimize güvenmeli, rüyalarımızın rehberlik etmesine izin vermeliyiz. Ayrıca gökyüzü bu hafta uyku problemlerinin, beyin sisinin artabileceği enerjileri barındırırken dua etmek, meditasyon yapmak enerjiyi dengede tutmamıza yardımcı olacaktır. Haftanın gökyüzü enerjileri, gökyüzünün on iki burcu etkileri tüm detaylarıyla nerede? Tabii ki YouTube AstrodehA'da. Bildirimleri açmayı, abone olmayı ve benden beklediğiniz içerikleri bu videonun altında paylaşmayı unutmayın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Haftanın sayı sekansı, aşkın, dönüşümün, bereketin, sadakatin, güvenin sayısı beş yüz yirmi. Bugünlerde on yedi sıfırı ve beş yüz yirmi sayı sekansını sıklıkla görüyorsanız eğer, aşkla olan imtihanınızın dönüşmeye başladığının müjdesi çok yakın zamanda yaşamlarınızda etkili olacak demektir. beş yüz yirmi enerjisiyle çok sevip çok sevildiğiniz, kalplerinizi kalplerinde dinlendirdiğiniz, aşkla, sevgiyle, sadakatle, huzurla bir olduğunuz, biz olduğunuz şahane anların başlangıcı olsun. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi, evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Haftanın yantrası, Hint yantra koleksiyonumuzdan Chandra Ay Yantra. Hint astrolojisinde ay çok önemli bir yere aittir. Güneş doğum haritalarımızın kalbi, ay duygularımızın efendisi, kilo alıp vermemiz, bunun yanı sıra karşı cinsle ilişkilerimiz, bilinçaltımız, ailemizin kadınlarıyla olan bağlantılarımızı ve karmik enerjileri betimler. Ve ay fazları yeni aydan dolunaya kadar büyüyen, küçülen fazlarda zayıf ve zararlı yerleşime sahip bir aya sahipseniz doğum haritanızda ay geçişleri, ay tutulmaları, özellikle dolunaylar son derece gergin enerjilerle karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verir. Doğum haritanızda ayın enerjisini dengeleyen, negatif etkilere karşı koruyucu, aynı zamanda sezgileri doğru kullanmakta kolaylıkla ilerlemenizi sağlayan Chandra Ay Yantra'nın şifa dolu güçlü enerjileri şu anla birlikte doğum haritalarınızda ayı güçlendirsin ve yaşadığınız stresli enerjileri şu anla birlikte ardınızda bıraksın. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Sizler de haritanıza uygun yantralar ve kristallerle ilgili bilgi sahibi olmak için astrodehastore nokta com'u ziyaret edebilir, İletişim numaralarımızdan bizi arayıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Haftanın kristali Rainbow Florit. Florit özellikle tüm çakralarla ilişkili Güneş burcu Akrep ve Başak olanlar tarafından kullanıldığında maksimum düzeyde fayda sağlayan, kişinin mutluluğunu, kendiyle barışmasını sağlayarak akaşik bağları şifalandıran, yaşamla ilgili değişikliklere adapte olmasını kolaylaştıran, özellikle bastırılmış kızgınlığı ve öfkeyi sevgiye dönüştüren bir kristaldir. Florit doğum haritanızda Satürn'ün ve Jüpiter'in enerjisinde dengeler ve şifalandırır. Evlerinizde, iş yerinizde kayaç olarak kullandığınızda yaymış olduğu titreşimle kızgınlık, öfke ve tartışma ortamlarından uzak kalıp huzurlu bir yuvaya kavuşabilirsiniz. Şu anla birlikte Florit'in şifa dolu enerjileri siz değerli AstrodehA ailesinin okullarıyla olsun. Aldım, kabul ettim, mühürledim. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Sizler de burcunuzun yönetici gezegenine uygun ve ihtiyaç duyduğunuz alanlara göre kristalleri öğrenmek için astrodehastore nokta com'u ziyaret edebilir, İletişim numaralarımızdan bizi arayabilirsiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Mars'ın çocukları Koçlar, kariyer hayatınızda yoğun enerjilerle dolu bir hafta karşılıyor sizleri. Yoğun bir motivasyon dalgası hissetmeniz muhtemel. Yönetici gezegeniniz Mars'ın etkisi işinizle ilgili hedeflerinize doğru cesur adımlar atmanız için hafta boyunca teşvik edecek sizleri. Haftanın ilk gününden itibaren stratejileri geliştirmek, gelecek planlarınızla ilgili kariyer hedeflerinizi sağlamlaştırmak, eğitiminizle ilgili konularda yarım olanı tamamlamak adına büyük bir fırsat sizler için, iyi değerlendirin. on dört Kasım'dan itibaren ise romantizm etkili olmaya başlayacak hayatlarınızda. Özellikle sevdiğiniz insanla içten sohbetler yapabilir, yanlış anlaşılmaları, gerginlikleri, huzursuzlukları tamamen ortadan kaldırmayı başarabilirsiniz. on altı Kasım'dan itibaren ise dürtüsel satın almalardan uzak durmanız gereken enerjilerle karşı karşıyasınız. Aksi takdirde pişmanlıklar, finansal zorluklarla karşılaşmanız Olasılıklar dahilinde. Sağlık açısından denge çok önemli. Telaşın içerisinde rahatlamak için kendinize zaman ayırdığınızdan emin olmalı. Hafta kapanırken ilerlemenizi düşünmek için kişisel gelişiminiz adına içgörülerinizi önemsemeli, İnandığınız, güvendiğiniz insanlarla istişare etmelisiniz. Haftanın sayı sekansı, aşkın sayı sekansı beş yüz yirmi. Madden manen bolluklar olarak hayatınızda etkili olsun. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Venüs'ün çocukları boğalar. Gökyüzü bu hafta iletişim ve ilişkilere odaklanmanızı sağlayan enerjilerle dolu. Özellikle Merkür'ün yansımasıyla son derece anlamlı konuşmalar yapabilir, düşmanlarınızla bile çözüm odaklı yaklaşımınızla uzlaşı sağlayabilirsiniz. on üç Kasım'dan itibaren ise çekiciliğiniz doğal olarak artmaya başlıyor. Sosyal ortamlarda, profesyonel toplantılarda avantajınız olan bu enerjiyi doğru kullanın. Merkür özellikle kafa karışıklığını önlemek için kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz gerektiği konusunda da iş ve eğitsel faaliyetlerde uyarıyor sizleri. Sevdiklerinizle bağlantı kurmak, geleceğe yönelik aile dinamiklerini, kutsal değerleri yeniden oluşturmak için bu güçlü enerjilerden sonuna kadar faydalanın. Finansal olarak Venüs'ün yönetici gezegeninizin enerjisi, elverişli etkiler, yaratıcı girişimler, yatırım yoluyla finansal büyüme fırsatları, işinizle ilgili büyümeye yönelik kalıcı adımlar atmanızı sağlayacak güçte. Sağlık açısından kilo alma eğiliminizin yüksek olduğu haftadasınız. Yediğinize içtiğinize dikkat etmeli, sporu günlük hayatınızın bir parçası haline getirmelisiniz. Özel yaşamınızda ise esnek kalın, sakin olun, size sunulan samimiyetle sevgiyi akışta ve kabulde kalın. Haftanın sayı sekansı aşkın, bolluğun, bereketin sayısı beş yüz yirmi. İçsel gücünüzü, dayanıklılığınızı iş ve aşk hayatınızda ortaya koymakta tereddüt etmeyin. Kendi içinizde yaşadığınız pek çok çelişki ve olumsuz enerjiden de uzaklaşmayı başaracaksınız bu hafta. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Merkür'ün çocukları ikizler. Gökyüzü bu hafta yönetici gezegeniniz Merkür'ün etkisiyle düşünmeden konuşmalar içerisinde olmamanız adına uyarıyor sizleri. Geçmiş konuşmaları yeniden gözden geçirmeli, hırsla, öfkeyle veya aşırı duygusallıkla aynı hataları tekrar etmemelisiniz. Bu enerjiyi yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak için, ilişkileri güçlendirmek için akıllıca değerlendirin. Ortaklıklar sektörünüzde bulunan Venüs, işbirliklerinden çatışmaları çözmek, mevcut ilişkileri daha iyi hale getirmek için kararlar alma noktasında destekliyor sizleri.
Mars, kariyer sektörünüzü hafta boyunca etkilerken girişimlerinizle ilgili ufak tefek ayrıntıları önemsemeli, işinizi bozmaya kalkan çalışma arkadaşlarınızın söylemlerini dikkate almadan nerede durmaları gerektiğini anlamalarını sağlayacak güçte olabilmelisiniz. Özellikle bu hafta dürtüsel kararlar iş ve eğitim hayatınızda pişmanlıklara sebebiyet vereceğinden gökyüzü dikkati elden bırakmamanız adına uyarıyor sizleri. Sağlık açısındansa zihinsel anlamda huzurlu olabilmek için dua ve meditasyonu günlük hayatınızın bir parçası haline getirin. Finansal konularda bütçe incelemeleri yapmalı, tasarruf ve akıllıca yatırım yapma fırsatlarını doğru değerlendirmek için gizlilik felsefesiyle ilerlemeye odaklanmalısınız. Özellikle aşk hayatınızla ilgili konularda ayın geçişi, sağlıklı kararlar, yaratıcı yönünüzü ilişkilere yansıtacağınız enerjiler olarak destekleyecek sizleri. Unutmayın ki denge anahtardır. Alma verme dengesini sağlamalı ve haftanın sayı sekansı beş yüz yirminin güçlü enerjilerinden sonuna kadar şifalanıp sevgi bağınızı güçlendirmeye çalışmalısınız. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Ayın çocukları yengeçler. Gökyüzü bu hafta kişisel gelişiminizle ilgili şifa dolu enerjileri, aile dinamikleri için verimli dönemin müjdesi sizler için. Yaratıcılık hayatınızı etkileyecek güneşin konumu, yeni hobiler keşfetmenizi, eski yeteneklerinizi yeniden gündeme koymanızı sağlayarak iş ve eğitim hayatınızda yeni bir dönemin kapılarını aralamanızı sağlayacak güçte. Şimdi kendinize, yeteneklerinize güvenmeli, tereddütleri ve tereddütleriyle sizi yoran insanları hayatınızdan bertaraf etmelisiniz. Merkür özellikle aile içinde dürüst konuşmalarla pek çok sıkıntıyı ve sorunu çözümleyebilmeniz için destekleyecek sizleri. Mars'ın enerjisiyle sınırları zorlamak için istediğinizi hedefleyebilmek, alabilmek adına iş ve eğitsel noktanızda kararlı ve ısrarlı olmanız gerektiğinin mesajını vermekte. Bunun yanı sıra Mars ve finansal noktalarda etkili olan Venüs'ün yansımasıyla şans eseri bir anlaşma, beklenmedik fırsatlarla karşılaşmanız olası bu hafta. Sağlıkla ilgili konularda ise dengeli öğünlere, yeterli dinlenmeye öncelik vermeli. Finansal konularla ilgili aklınıza yatmayan, kafanızda soru işaretine sebebiyet veren tüm olay ve durumları derinden incelemelisiniz. Ayrıntılar sizi doğru cevaplara götürebilecek güçte.
Bunun yanı sıra özel hayatınızda ay evreleri derin duyguların daha da güçlenmesine, sorunları sevgiyle şifalandırabilmenize sebebiyet verecek noktada. Gurur, inat değil, mutlu olup mutlu etmek için cesaretli davranma zamanı. Haftanın sayı sekansı beş yüz yirmi. beş yüz yirmi aşkın enerjisini, sevginin, sadakatin güçlü yansımalarını tüm yaşamsal alanlarınızda etkili kılsın. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneşin çocukları aslanlar. Güneş Akrep Burcu'nda ilerlerken sanat, proje yenilikleri, üretken çalışmalar, takdir toplamanız, hedeflerinizi gerçekleştirmeniz için etkili hafta boyunca. Merkür'ün iletişim sektörünüzdeki enerjisiyle müzakere becerilerinizi destekleyen bu güçlü yansımayı iş ve eğitim hayatınızda sorunları gidermek, hedeflerinizi yapılandırmak, daha iyi noktalarda yerinizi sağlamlaştırmak için kullanmaya olsun gayretiniz. Bunun yanı sıra Venüs size cazip fırsatlar getirebilir. Mars aile hayatınızı şifalandırırken gecikmiş projeler üzerinde harekete geçmenizi, sevdiklerinizle anlamlı bağlantılar, duygusal yoğunluğu en yüce ve en güzel haliyle yaşamanızı kolaylaştıracak noktada. Bu hafta yanlış anlaşılmaları, gerginlikleri, huzursuzlukları ortadan kaldırabilir, buna sebebiyet veren art niyetli insanların yaptıklarının yanına kar kalmadığına şahitlik ederek şükürde bulunup kendinizin en iyi versiyonunu hayat sahnesine yansıtabilirsiniz. Hafta sonuna doğru gereksiz duygusal yüklerden kurtulacağınız, evrenin büyük hayaller kurmanızı destekleyen enerjilerini doğru yönlendireceğiniz, aşk hayatınızda sevgiyi cesaretle sahipleneceğiniz etkiler söz konusu. Sizi daha iyiye, büyümeye, istikrara taşıyan bu enerjileri hayatınızın her noktasında etkili kılın. Ve haftanın sayı sekansı, aşkın, sevginin sayısı beş yüz yirminin enerjisi tepeden tırnağa kuşatsın sizleri. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Merkür'ün çocukları Başaklar, yönetici gezegeniniz Merkür pek çok sorunu çözmeyi, karmaşık görevlerin üstesinden iş ve eğitim hayatınıza gelebilmeyi kolaylaştıracak noktada. Ve bu hafta analitik yeteneğinizin mükafatlarını almaya hazır olun. on bir Kasım'dan on yedi Kasım'a kadar yıldızların öğretmeni Satürn'ün destekleyici enerjileriyle işbirlikleri olumlu yaklaşımlarınızda büyüyüp size büyük faydalar sağlayabilir. Sadece hafta boyunca Aşırı derecede mükemmeliyetçi olmaktan, kendinizi gereğinden fazla açıklama eğiliminde bulunmaktan uzak durmanız en yüce hayrınıza olacaktır. Finansal konularda ise Venüs'ün yansımasıyla birlikte alacaklarınızı tahsil edebilir, finansal zorlukları dönüştürüp daha iyiye taşıyabilirsiniz. Romantizmle ilgili enerjiler özellikle bekar ve ilişkileri olmayan başakların kalıcı beraberliklere adım atmasını sağlayabilecek güçte. Entelektüel olmak yerine kendi gerçeğinizi samimiyetle ortaya koymak gayretiniz olsun. Finansal olarak pratik ayarlamalar yaparak kendinizi olumsuz pek çok enerjiden de dönüştürebileceksiniz. Aşk hayatınızda denge unsuru, motivasyon, sağlıkla ilgili konularda bağışıklığınızın güçlendiği enerjiler yaşama daha sıkı ve olumlu şekilde tutunmanızı sağlayacak. Bunun yanı sıra hem profesyonel hem de kişisel hayatınızı garanti almak için bu güçlü enerjileri doğru değerlendirin. Haftanın sayı sekansı beş yüz yirmi. Aşkı, sevgiyi, bereketi tüm hayatınızda etkili kılsın. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi evet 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 yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Venüs'ün çocukları teraziler, bu haftanın göksel hizalanmaları uyumu ve dengeyi getirecek yaşamınıza. Akrep burcunda ilerleyen güneş karizmanızı, çekiciliğinizi, auranızı güçlendirirken sosyal etkileşimlerin zahmetsizce ve güzellikle hayatınızda etkili olmasını sağlayacak. İşle ilgili konularda işbirliği anahtarınız olurken hem profesyonel hem de özel hayatınızda ilişkilerinizi güçlendirmek için bu enerjiden sonuna kadar faydalanmaya olsun gayretiniz. Aşkta Venüs'ün elverişli konumu, romantizmi, romantik jestleri, eş veya sevgilinizle paylaştığınız planları, fırsatları uygulanabilir kılacak sizler için. Bekar olan teraziler, sizler de sürpriz bir şekilde kalıcı bir beraberliğe adım atabilirsiniz bu hafta. Finansal olarak harcama alışkanlıklarınızı dönüştürmek, hiç kimseye kefil olmamak, borç vermemek hafta boyunca mottonuz olsun. Eğitimle ilgili konularda ise inatlaşmalardan uzak durmalı, sağlığınızla ilgili kronik rahatsızlıklarınız varsa önemseyip gerekli tedbirleri almalısınız. Bunun yanı sıra hafta boyunca doğal zarafetiniz, sanatsal faaliyetler, size ilham veren pek çok hobiniz, iş hayatınızda da eğitim hayatınızda da faydanıza sonuçları getirebilir. Akışta ve kabulde kalın. Haftanın sayı sekansı ise aşkın sayısı beş yüz yirmi. Aşkın şifası tüm yaşamsal alanlarınızda sizlerle olsun. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi. Evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Mars'ın çocukları akrepler, on bir Kasım'dan on yedi Kasım'a kadar burcunuzda ilerleyen güneş, öz farkındalığınızı güçlendirip tutkularınıza, cesaretinize, daha derinlemesine odaklanmanız için teşvik edecek sizleri. Bu enerjiyi kişisel projeleriniz ve içsel arzularınızı hayata yansıtmak için kullanmalısınız. Özellikle sezgileriniz hafta boyunca iş ve finansal konularda yol gösterici ışığınız olacak. Hem fırsatları hem zorlukları yönlendirmek ve yönetebilmek için güçlü sezgilerinize güvenerek hareket edin. Uzun vadeli hedeflerinizle ilgili planları, aksaklıkları gözden geçirmek için haftanın enerjileri destekliyor sizleri. Sağlıkla ilgili konularda diş eti iltihapları ve dişle ilgili problemlere yatkın olduğunuz enerjiler söz konusu, kontrollü ve dikkatli davranın. Özel yaşamınızda ise sessizce düşünün. Kalbinizin sesini dinleyin. Rahatsızlıklarınızdan kaçmak, korkmak, yok saymak yerine bu hafta üzerine gidin. Gidin ki ilişkilerle ilgili kilitlenmiş hale gelen pek çok sorunu çözümleyebilin. Bekar ve ilişkisi olmayan akrepler, sizler de uzun zamandır görmediğiniz eski eş veya sevgilinizle yeniden yakınlaşabilirsiniz. Ona duyduğunuz özlem ve öfke enerjisini dengede tutun ve yaşanmışlıklardan kazandığınız olgunluğu hayatınıza yansıtın. Haftanın sayı sekansı, aşkın sayısı beş yüz yirmi. beş yüz yirmi enerjisi aşk dağılsın gelsin hayatınıza. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi, evet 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 yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Jüpiter'in çocukları yaylar, gökyüzü bu hafta ani kararlara, dikkat dağıtacak olayların etkisi altında kalmamaya ekstra özen göstermeniz gereken enerjilerle dolu. İş hayatınızda değişimi karşılamak için fırsatları akıllıca değerlendirmeli, takıntılı insanların etkisi altında kalmamaya gayret göstermelisiniz. Sabırsızlık bu hafta fırsatları değerlendirememe ve pişmanlıklar olarak yormasın sizleri. Hafta ortasında Jüpiter ve Neptün'ün arasında oluşacak sekstil sizi büyük hayaller kurmaya, yaratıcı arayışlar içerisinde bulunup iş ve eğitim hayatınızı yapılandırmaya davet ederken bu enerjiyi akıllı hamlelerle kalıcı hale getirmek için elinizden gelen gayreti ortaya koymaya olsun niyetiniz. Sosyal ilişkilerde Venüs çekiciliğinizi arttırırken ağ kurma, sosyal bağlantılar, reklam, tanıtım ve organizasyon yapmak için bu enerjilerden faydalanın. Sağlığınızla ilgili konularda ise kilo alma eğiliminizin yüksek olduğu günlerdeyken yediğinize içtiğinize dikkat etmeli, artan kilo ve bölgesel yağlanmayla baş etmekte zorlanacağınızın bilinciyle daha disiplinli olmayı seçmelisiniz.
Aşk hayatınızda ise açık iletişime önem vermeli, eş veya sevgilinizi dinlemeden kararlar almamaya kararlılığını ortaya koyabilmelisiniz. Haftanın sayı sekansı, aşkın sayısı beş yüz yirmi. beş yüz yirmi enerjisi donatsın sizlere. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi, evet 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 yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Satürn'ün çocukları oğlaklar. Yönetici gezegeniniz Satürn hafta boyunca uzun vadeli hedeflerinize odaklanmanız konusunda sizi son derece motive hissettirecek. Özellikle toplulukla ilgili alanlar, sosyal anlamda girişeceğiniz etkinlikler, fark edilmenizi, iş arıyorsanız kabul edilmenizi, işbirlikleriyle karşılaşabilme olanaklarını yaşamsal alanlarınızda etkili kılacak. Özellikle işle ilgili ittifak kurmak, büyük sorunları aşmanızı, finansal anlamda beklentilerinizi karşılayacak enerjilerin de kolaylıkla hayatınıza akmasını sağlayabilecek. Venüs, profesyonel imajınızı güçlendirip yeteneklerinizi sergilemek için son derece etkili enerjilerle dolu. Haftanın enerjilerini iş ve eğitim hayatınızı yapılandırmak, kendinizi daha iyiye taşımak için mutlaka kullanmaya çalışın. Merkür'le Plüton açısı iletişiminizi güçlendirecek, yanlış anlaşılma, gerginlikler, huzursuzluk yaşadığınız insanlarla daha doğru yaklaşımlar içerisinde bulunmanızı sağlayacak. Özür dilemeniz, tepkinizi koymanız gereken yansımalar için hafta boyunca içgüdülerinize güvenerek hareket edin. Özellikle sağlıkla ilgili konularda yorgunluk ve strese bağlı alerjik reaksiyonlar hafta boyunca zorlayabilir sizleri. Canınızın kıymetini bilerek hareket edin. Aşk hayatınızda ise açık diyaloglar, karşılıklı dinlemeyi bilmek, bağları güçlendirecek, kişisel sınırlarınızla ilgili hassasiyetinizi ifade etmenin karşı tarafta farkındalık uyandırmasıyla sorunları aşabileceksiniz. Bekar oğlaklar, bu hafta yakınlaşmalar her ne kadar cezbedicisi olsa da gökyüzü yeni bir ilişkiye başlama noktasında dikkatli olmanız gerektiği mesajını vermekte. Haftanın sayı sekansı, aşkın, değişimlerin sayısı beş yüz yirmi. Alın, kabul edin, akışta kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Uranüs'ün çocukları kovalar, iş değişikliği, sorunlu bir ortaklığı bitirmek, iş kurmak gibi planlarınız varsa haftanın ilk gününden itibaren perşembeye kadar olan güçlü gezegensel etkilerin yansımasını akıllıca değerlendirin. İddialı hedeflerinizin kabul göreceği, plan ve projelerinizin uygulanabilir olacağı etkiler söz konusu.
Fakat kariyerinizi nereye yönlendirmek istediğinizi düşünün. Uygulanabilir vizyonlar dışına çıkmamaya, çok fazla da hayalperest olmamaya özen gösterin. Venüs dokuzuncu evinizde ilham, kültürel felsefi arayışların iş ve eğitim hayatınızda size yeni başlangıçlar, zorlayıcı virajları doğru şekilde yönetebilme enerjisinin gücünü hissetmenizi sağlayacak. Bunun yanı sıra Jüpiter'in Neptün'le açısı dengeyi bulmanızı, iş ve finansal konularda kaygılarınızı kontrol altına almanızı kolaylaştıracak güçte. Özellikle hafta sonuna doğru özel hayatınız ve dostluklarla ilgili yanlış ve yanılgılarınızı fark edeceğiniz ve bunları telafi edebileceğiniz enerjiler sizden yana. Fakat sağlıkla ilgili konularda duygularınızı bastırmak yerine akışta kalmak, enerjinizi dengeleyip iyileştirmek için gerekirse bir uzmandan destek almak en yüce hayrınıza olacak. Bekar ve ilişkisi devam eden kovalar, arkadaşlarınızdan kaynaklı gerginliklere ekstra dikkat edin bu hafta. Haftanın sayı sekansı, aşkın sayısı beş yüz yirmi. beş yüz yirminin şifa dolu enerjileri tüm karanlıklarınızı aydınlığa çıkarsın şimdi. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi, evet, evet, evet yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Neptün'ün çocukları balıklar, yönetici gezegeniniz Neptün ve Jüpiter enerjisi kendinizi senkronize edeceğiniz, şifalanacağınız, uyumayan beyninizin dinginlik sağlayacağı enerjileri etkili kılacak. Özellikle yolculuk planınız varsa yeni çalışmalara başlamak, işle ilgili sorunları gündeme getirip çözüme kavuşturmak için haftanın ilk üç günün enerjilerini doğru değerlendirin. Yerleşim değişikliği, taşınma, vergi daireleriyle ilgili problemlere ise ekstra dikkat etmeniz gereken enerjiler söz konusu. Hafta ortasında Venüs'ün doğum haritanızı ortaklıkları tetikleyen evde enerjileri sorunları çözmeniz için bir fırsat anlamına gelmekte. Ortaklıklar, eş veya sevgiliyle problemler üzerinde durmak için bu güçlü enerjilerden faydalanmayı seçin. Bunun yanı sıra işle ilgili konularda kararlarınızı ifade ederken söylemlerinizi başkalarının yanında yapmamaya, rakipler ve çalışma arkadaşlarınızdan zarar görebilme potansiyelinizin yüksek olduğuna odaklanarak daha tedbirli davranın. Özel yaşamınızda ise aşırı efor sarf edip kendinizi yormak yerine eş veya sevgilinizin ilişkiniz için gösterdiği çabayı gözlemleme zamanındasınız. Daha doğru ve sağlıklı kararlar alıp özel hayatınızda arafta kalan ruhunuzu özgürleştirmek için. Sağlıkla ilgili konularda ise hafta boyunca mide ve bağırsakla ilgili sorunlar zorlayabilir sizleri. Mutlaka uzman bir hekime görünün ve gerekli tedavileri ihmal etmeden hayatınızda etkili kılın. Haftanın sayı sekansı, aşkın ve dönüşümlerin sayısı beş yüz yirmi aksın gelsin yaşamlarınıza, arafta kalan ruhunuzu özgürleştirsin. Aldım, kabul ettim, mühürledim. beş yüz yirmi evet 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 yazalım yorumlara. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.